Evet hanımlar beyler, sevgili YouTube GaMBaYTv ekranlarına Dead Space'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde işte çok tatmin olamadık falan filan demiştik. Çünkü tatmin olamadık. Niye? O şeyi e, ben taktım. E, enerji veren zımbırtıyı, bataryayı. Sonra kartı kullanamadık. E'ye basıyorum olmuyor, bilmem neye basıyorum olmuyor vesaire vesaire vesaire. Bir şekilde olmadı. Sonra biz saçma sapan yerlere gittik. Bir şeyler oldu ee, falan. Yine olmadı. Tatmin olamadık. Ama bu bölümde onu çözeceğiz. Ve sonra başımıza neler gelecek bilmiyorum. Hepimiz izleyip göreceğiz. Umarım e, beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı e, ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir gidelim bakalım önce oraya. Abi ha ben bir de şey bir üç beş dakika şeyi araştırdım onu, çünkü gerçekten sinirlerim bozuldu. Şey diyorlar. E, işte yanına gidin, E'ye basın, E'ye bas, E'ye bastığınızda eğer algılamıyorsa Enter'a basmayı deneyin. Ben Enter'a basmamıştım, bir deneyeyim onu. Eğer olursa ne ala, olmazsa başka bir yolunu bulacağız. İn abi aşağıya. Oraya gittik, başka bir senaryoyu tetikledik. Muhtemelen. De neyse, geçen bölüm geçen bölümde kaldı. Artık bu bölümde ee, ağalar paşalar gibi halletmemiz lazım onu. Bir şekilde. Şuradan. Tamam, o takılı şu an. Bak bu zaten tam girmedi içine. E ile kullan. E'ye basıyorum. Basılı tutuyorum. Olmuyor. Enter'a bas.
Entering zero gravity.
O yorumu yapan arkadaşa çok teşekkür ederim. Sağ olsun, onun sayesinde çözdüm. Bir bölümü daha kurtarmış oldum. Varsa gelen hemen kendini belli etsin. Benim canımı sıkmasın. Al. Al bunu da. Ver onu. Z. Önce sen. Dur, orada değil. Şura.
Toxic hazard detected.
Dur lan, öyle değil. Lanet olası pislik. Ver, alırım. Gel abi otur. Gel buraya. Eşşoğlu eşek. Sen bir çıkaralım.
Toxic hazard cleared.
Okey. Ver onu. Lan oğlum. Dağıtırım kafanı gözünü ha. Ses kaydı.
Liz Cross.
Olur, dinleriz.
Hydroponics. I need... I need to record their names.
Ben isimlerini kaybetmem gerekiyor.
Hidaka.
Bir dakika.
Holly.
Hallway. Andono.
Antonov.
Andon olmuş pardon.
Lark.
<laughs> Yani İngilizce yok arkadaşlar.
So many.
Yadırgamayın ne olur.
I don't know how much gas they took in. I just saw them change.
O konuda ben de çok şey değilim yani.
That crack when... when their lungs burst out like flowers.
Ciğerleri çiçek gibi patladığında.
Jacob. Jacob, Jacob.
Seni seviyorum Jacob.
I love you. And I'm so scared because
Çok korkuyorum çünkü nasıl öldüreceğini biliyorum.
I know how to kill the Leviathan. So I have to stay until it's paid for every single one of them.
O bench'i kullanmam lazım bu arada ya. Bir saniye. O bench'in orayı çözebilir miyim acaba? Ben sırf bench için uğraşmıştım. La oğlum nereye gidiyorsun? Aşağıya git aşağı. Şöyle. Ne olur senin burası açılmış olsun.
Toxic hazard detected.
Hala açılmamış. Sana nasıl ulaşacağım ben? Plazma kesici. Kapasitesini artırsam gerek yok ki bunlara. Yalnız e, vaktimiz kısıtlı. Vaktimiz kısıtlı. Neye basacağız? Neye basacağız? Neye basmamız lazım? Boş ver, salla. Orada arka tarafta bir yol var. Ananın.
Entering zero gravity. Toxic hazard
Bu silahın şu huyunu seviyorum, yaklaştırmıyor. Yani yaklaştırmayınca bir tık böyle rahatlıyor insan. Tamam çık, kalk kalk kalk. Nerede? E, yukarıya diyorum. Hı.
Tamam tamam in in tamam. İn hadi in. İnelim de koşalım.
Exiting zero gravity.
Bunun mermisi var. Şunun mermisi, şunun mermisi Allah'a emanet bu arada. Gittim gideceğim diyor. Ben şimdi şöyle bir hemen yedek şey yapayım. Aa, şunu satalım lan dur. Onu alayım. Ondan alayım tamam. Daha dur tamam kapat onu. Şimdi öncelikle şunu bir sat. iki bin liraymış. Çok çok da bir para değilmiş ama. Buradan ne alacağız? on sekiz, yirmi dört tane bundan alsam. yüz tane de bundan alsam. Kalan kısmını dur. Yetersiz kredi. Dur. Tamam. Tamam. Bir saniye. Bir saniye. Sakin ol. Hı. Tamam. Okey. Çık. Gidiyoruz hadi. Kaydet abi. Kaydet. Çünkü çözdük. Oh, çevresel tehlike. Tamam, ben daha yeni burada o sahneyi yaşadık arkadaşlar. Bir önceki bölümde yaşadık, artık tırsmayız yani. Hatta tekrar yaşamayız gibime geliyor. Hatta sen yazıcı mısın lan dedik, şununla dalga geçtik falan. Hatırlarsanız. Ama şimdi buradan gideceğiz. Okey. Şeyi de çözmüştüm. Buranın olayını.
Entering zero gravity.
Nereye gösteriyor? Ha, oraya şuradan gidilebilir. Dur lan. Şuradan. Yo. Nasıl oğlum? E, tamam. E, ben de buradan mı geçtim? Ha. Şimdi seni şöyle durdurduğumda ve şöyle geçebilirim. Otur. Şey nerede öbürü? A. Acıyor. Tamam, bunun mermisi bitti. Sıçtık.
Şimdi buraya otursam şöyle. Tamam, buradan böyle geçsek. Bunu al. Buraya at. Tekrar çek. Bunu al. Bunu buradan doldur. Bunu buraya böyle at. Bunu buradan böyle geç. Öldüm. Çık. Lan. Ver. Şimdi buradan gideceğiz. Yo. Ha, buradan gidecekmişiz. İyi. Şuraya otur. Böyle. Böyle vur. Sonra batarya. Ha, okey.
Exiting zero gravity.
Dürbünü kapatmak. Tabii ki de kapatacağız. Varsa gelecek olan söylesin hemen yani. Alalım paçasını aşağıya. Cam bas.
Warning. Thermodynamic purifiers malfunctioning.
Oo, işte böyle ortamlara bayılıyorum.
Stand clear of filtration tubes.
Seviye kilitli. Yakıyor mu? Oo, iyi iyi. Ortamı kes. Birinci yakma, birinci fırın çalışıyor. Günahınız işleniyor. <laughs> Güzel. Şimdi ben bunu açarsam ne olacak? Evet. Hayırlı mübarek olsun. Yeni bir puzzle'ımız çıktı. Bunu niye aldıysam?
Warning. Thermodynamic purifiers malfunctioning.
Bu arada
Stand clear of filtration tubes.
bunu buraya, bunu buraya. Tamam. Bu değil. Şu, bununla mı sıksam? Şununla sıkayım. Bunun mermisi daha şey ya. La dur, arkamdan gelme. Şerefsizlik yapma, arkamdan gelme.
Warning. Thermodynamic purifiers malfunctioning.
Stand clear of filtration tubes.
Tamam, o oynamıyor yerinden. Ama onu alırım. Burayadır inşallah yol. Hah, buraymış. Okey. Bunu niye aldıysam. Tamam. Parlıyordu, alayım dedim. Şimdi tabii ki de oradan biliyoruz. Gel abim sen gel. Sen yeter ki gel ya. Sen gelmezsen olmaz.
Thermodynamic purifiers malfunctioning. Stand clear of filtration tubes.
Benim baş tacımsın sen, yeter ki sen gel. Güzel. Şurayı ben bir çalıştırayım. Şuradan devreye alalım. Metin günlüğünü alalım. Bu da kaptanın seyir defteridir garanti. Değilmiş. Teknik el kitapları. Neymiş? Yapamam, ben olamam. Tanrım bize yardım et. Tamam. Feryat ediyor. Buradan. Okey. Orası da loot odası mıydı?
Toxic hazard detected.
Oğlum her seferinde aklım alıyor ya. Yapma şunu. Geldim geldim abim geldim. Dur. Heh.
Warning. Thermodynamic purifiers malfunctioning. Toxic hazard cleared.
Okey. Şimdi burası da tamam. Sekizinciye gidiyoruz. Kaç tane var ki? on mu? O ne lan? Niye oturdun ki öyle? Böyle vurması daha kolay. Ana hala yaşıyor. Öl öl. Oradan gideceğiz. Tamam olur. Gidelim.
Warning. Thermodynamic purifiers malfunctioning.
Ya öy sen misin?
Stand clear of filtration tubes.
Sizden nefret ediyorum biliyorsunuz değil mi? Hala yaşıyor. Öl. Şu tarafa git. Uy. <laughs> Harbi nefret ediyorum bunlardan. Küçük ahtapotumsu. Ya buna da mermi harcamak istemiyorum bunlara. Nerede? Gelin lan. Bir şey de vermiyorlar. Dur lan. Oğlum buradan değil mi? Heh. Aşağı iniyoruz. Okey.
Asansörün şarkısı var.
Isaac, please, I need you. Help me.
Isaac lütfen ne, ne dedi, bir şey dedi. Help me dedi, yardım et bana dedi.
Toxic hazard detected.
<coughs>
Toxic hazard cleared.
Bu o deme. Açamadığım yer.
They're at peace.
Huzur içindeler.
Thank you. The Leviathan's metabolism is slowing.
Cross, something's up.
It must have worked. You gave it enough enzyme to dissolve a freighter. Okay, I'm unlocking food storage. Quickly get back there and space the bastard while we have the chance.
Hmm. Tamam, en azından şey yok.
Entering zero gravity.
Tamam, görevlerin hepsi tamamlandı. O görevleri tamamlaya dursun. Biz de nelere basacağımızı,
Exiting zero gravity.
yani artı basacağımızı. Bence giysiyi biraz daha artıralım. Benim görüşüm. beş tane var. Güzel. Hatta giysiyi fullleyelim ya. Aynen. Bir sonraki seviyede artıracak bir şey buluruz. Plazma kesiciye de devam edelim. Kartuş rafı. O ne? Onu bilmiyorum. Yeniden yükleme süresi gerek yok. Kapasiteyi artırabiliriz. Kapasite ve damage diyebiliriz. Kapasite diyelim, damage diyelim. Bir de şunu merak ettim. Mühimmat kapasitesini büyük ölçüde artırır. Hmm. Bu ne? Atış hızı. Olabilir. Tamam.
Entering zero gravity.
Koş. Tamam, güzel. Buradan yukarıya.
Güzel. Buradan sağ ve geriye mi gideceğiz? Milleti huzur içinde yatırdık. Bakalım nereye gideceğiz şimdi. Ha, bence güverteye gideceğiz. Dur lan, yeni mekana giriyoruz.
Exiting zero gravity.
Ya yeni değil de. Bu iki bin yirmi üçün özelliği, hani her bölümde söylüyorum belki. Her mekana sanki yeni girmişsin gibi, e, şey canavar çıkartabiliyorlar. İn in tamam in. Ha kaç? Bir. bire ineceğiz. Okey. Tamam gördüm. Şurada her neyse alalım diyecektim, alamıyormuşuz. Sanki buralarda bir şey çıkacak. Değil mi? Koşarak geçeyim buradan da. Siz ne yaparsanız yapın. Hmm, hatırladım burayı. İğrenç. Şimdi sıralama şu. Bu bitti. Bu da bitmiş. Tamam. Oğlum. Güzel. Kaydedelim. Kaydedelim. Geldik. O kadar geldik. Bir saniye bakıyorum. Tamam. Okey. Şöyle. Şimdi. Bu yoldan devam. Attığım testereyi ne güzel dodge'ladı be. Gördünüz değil mi? Şey yaptı. Spider-Man'in özel hareketini yaptı. Aç. Hava kilidini aç.
Contamination detected in fluid storage. Cycling airlock.
Damn it! The airlock's open, but the Leviathan's too strong. It's clinging to the interior of food storage.
Leviathan çok güçlü. Gıda deposunun içinde yapışıyor.
We need more enzyme.
There's no time. I'm going in. Maybe I can cut it loose.
The Leviathan has a ten kiloton mass. Do you really need me to tell you this is a bad idea?
Well, I'm all out of good ideas, so guess what's left?
İyi fikirlerim bitti. Geriye ne kaldı tahmin edin. <laughs> Tamam, şimdi kafasına göre takılacak. Ona lan.
Entering zero gravity.
Ee, Leviathan'ı öldürmüyor. Çok güzel. Hangisine? Hadi bunu vuralım. Buna bir daha vur. Uy, çok iğrençsin. Aa, gördü. Tamam. Olayı anladım. Hayır. Tamam. Olayı anladım. Olayı anladım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Alabileceğim herhangi bir şey. Dur lan oğlum, dur. Hmm, dört. Tamam. O da gider. O da gider. Bunun mermisi de biter. La dur. Oğlum ne? Ya benim amacım bu değil ki.
Toxic hazard detected.
Öldürdüm.
No, no, no. It's expelling all its gas reserves. It must be close. Isaac, finish it off.
Ne dedi lan o? Dur. Dur, mermi yok. Nereden? Şey.
Dur öleceğim. Can bas. La dur oğlum, öküz gibi vurma. Acıyor öyle. Öyle vurunca acıyor. Şerefsiz. Uzaya mı?
Toxic hazard cleared.
Can yok, bir şey yok. Envanterin anasını ağlattın. Ne mermi bıraktın, ne şey bıraktı.
Low, you crushed the heads of Leviathan.
Toparla abi, etrafta ne var ne yok.
He will be meat for those in the wilderness.
Alabildiğin her şeyi al.
Thank you, Isaac.
Hiçbir şey alamıyorum.
Come back inside. We should talk.
Teşekkürler. İçeri gel, konuşmamız lazım. Olur abla. Zaten ters dönmüşüm. Allah Allah. Çok enteresan ya.
Exiting zero gravity.
The air quality's improving.
Hava kalitesi artıyor.
There's still pockets of gas trapped here and there.
Hala orada burada sıkışmış gaz cepheleri var.
Here and there, I can handle.
Listen, Jacob... My Jacob. Last I heard, he was on the mining deck with some other survivors. He said they were building an S O S beacon.
Did they finish?
Evet, Jacob olduğunu biliyorduk zaten.
He said it was nearly done, but I haven't heard from him in a while. I can't leave yet. I need to make sure the air is safe to breathe. But if you can find that S O S beacon, call for rescue.
I will. Mining deck. Okay, got it. And if I meet Jacob?
Tell him I'll find him. He's all I want to see.
Okey.
An S O S beacon. Someone jettisoned all the others.
Hmm.
Isaac, there's a shortcut to the mining deck, near Cross's workstation. I'll get it open. Goddamn. We might actually get out of this nightmare.
Ben ölüydüm değil mi lan? Bak. Maden güvertesine git. Olur, gideriz. Yani dönüşte başımıza yüzde yüz bir şeyler gelecek. Ha, oradan gideceğiz. Peki dur, önce. Önce bir saniye. Mermi yok, bir şey yok, dur. Sakin ol. Şemalar gönderildi. Ne? First Energy. Olur. Para da yokmuş ki.
Hmm. Depoya taşı. Sat. Şimdi bunun şunun mermisi var. Güzel. Bunun mermisi var. Şunun mermisi yok. Tamam, biz normal plazma kesiciden devam abi. yirmi dört tane bundan alalım. Okey. Sonra yolumuza bakalım artık. Can almadık. Yapacak bir şey yok. Cana, cana para yeter mi? Kaç paramız var? altı yüz kredimiz var. Cık, yetmez. Tamam. Kaydet oyunu. Önce bir kayıt. Sonra bakıyorum yirmi dokuz dakika. Bence bu bölüm için yeterli. Leviathan'ın sonunu görmüş olduk. Ee, bir sonraki bölümde de ne diyor? Maden güvertesine git diyor. Muhtemelen orada da başımıza çok değişik şeyler gelecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ee, abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de bildirimleri açarsanız hani attığım videolardan haberdar olursunuz. Birbirimizle iletişim kesilmez. Görüşürüz. Dikkat edin.